Selamünaleyküm sayın izleyiciler. Ürün eleştirmeni Murat ile yeni bir bölüme daha hoş geldiniz. Normalde arkada çalan asansör müziğinden Playboy müziğine geçmemizi muhtemelen merak ediyorsunuzdur. Bugünkü inceleyeceğimiz ürünle ilgili, eleştireceğim ürün ile ilgili bu. Bugün size eleştirmek üzere getirdiğim ürünüm Bacardi Gold. Nereye bakardı ki bu? Bu nereye bakıyor bu? Altın bakışlarıyla. Adeta Goldfinger. Out of his eyes, Goldfinger. Evet. Bacardi Gold. Şimdi şişeyi inceleyelim. Çok şık bir şişe var gördüğünüz gibi. Böyle Bacardi falan diyor. Hani ismi bile size bakıyor. Bacardi Gold Rum'dur bu arada. Hani Bacardi ne içkisidir diye sorarsanız. İşte Küba'da ha, üretilen, Havana'da yüzde kırk alkol içeren oldukça eski bir içecektir, içkidir. Birçok kokteyller yapılır. Mojito'nun da özüdür yani. Şimdi size bunu Türk usulü ince belli çay bardağında içeceğim. Maksat kroluk olsun. Ah, koklayın. Bakın. Ee, az içiyorum ki şey olmasın. Ha. Ee, ne? YouTube'da genç izleyiciler var. Onları kötü etkilemeyin. Sakın evde denemeyin. Evet. Getirin lan o kızı bana. Getirin lan. Hepinizi sikeceğim ben. Bir daha karşıma çıkmasın o. Oh, ne oluyor lan? Oh, çarptı. Oh. Deprem, deprem. Evet. Bugün çok içtim, sarhoş oldum. Amına koyayım. Boş şişem de var burada. Ne oluyor? Böyle arkada da Playboy müziği var. Kızlar nerede? Kızları da getirin. Evet. Bugün size Bacardi Gold'u inceledim. Sarhoş oldum. Sokakta tinercilerin saldırısına uğradım. Ama olsun. Güzeldi tadı. On üstünden ben buna sekiz veriyorum. Sek içebilirsiniz. Kokteyl yapabilirsiniz. Kokteyl için önerilir. Bacardi Gold. İyi. İyi akşamlar efendim.